Sence bu şarapçı hala tehlikeli mi?
Efendim yoksa sizce değil mi artık?
Sen cevap ver.
Çok korktuğu kesin ama yine de sakıncalı sayılmaz mı?
Ha. Yusuf'un yanında ne yapıyor?
Miroğlu onu alkolden kurtarmaya çalışıyormuş.
Ha.
Alkolden kurtulursa daha tehlikeli olmaz mı?
Sence Yusuf bu çocuğun bize karşı kullanılmasına göz yumar mı?
Yusuf'un böyle şeylere izin vereceğini sanmıyorum efendim.
Öyleyse?
Arif Şahin'i arayıp ona dokunmamasını söyleyeyim.
Söyle.
Anladım.
Savaş Doğan'ı mı merak ediyorsun?
Evet, yaptığı yanında kar kaldı.
Ne elde etti ki?
Aslında şimdi hiçbir şey elde etmiş değil ama yine de rahat duracağını sanmıyorum.
Duracak. Savaş Doğan'ın bir piç olduğunu biliyor muydun?
Buyurun efendim. Piç mi? Yok.
Annesinin bir genel evde çalıştığını, sonra bir adama yamanarak oradan çıktığını, Savaş Doğan'ı da yetimler yurduna bıraktığını.
Bu bilgiler onu bitirir. En azından habercilik yapacak yüzü kalmaz.
Ama bir şartla. Bu bilgilerin belgelenmesi halinde ancak o zaman Savaş Doğan çarmıha gerilmiş olur.
Anlıyorum efendim.
Hemen bu belgeleri oluşturmaya bakalım.
Peki efendim.
Neredesin be esası olan? Bize de mi protokol uyguluyorsun?
Hoş geldin.
Pek hoş gelmiş sayılmam.
Otur.
Bırak şimdi oturmayı. Dinle beni. Bu Savaş Doğan mikrobuyla başım dertte. Alçağın gayrimeşru bir çocuğu var biliyorsun.
Ha, sen haber yapmıştın.
Evet ama çocuk hasta.
Bize iki çay.
Bu herifin vicdanında henüz toplu iğnenin ucu kadar bir gedik bulamadık. Çocuk 5 yaşında. Daha bir kere olsun baba diyemedi. Ve belki de diyemeden ölecek. Annesi perişan, çaresiz, yıkık, mahvolmuş durumda. Bir şey söyle Yusuf.
Ne söyleyeyim anlamadım.
Bana bir akıl ver, yardım et. Çocuğa da annesine de dayanamıyorum. İçim parçalanıyor. Çalışamaz oldum ya. Kız kardeşim gibi oldu. Kimsesi yok zaten. Belki o haberi yapmasaydık bu iş böyle olmazdı. Onun için kendimi suçlu hissediyorum. İlgisi yok ama öyle hissediyorum.
İyi de ben ne yapabilirim?
Ne bileyim ben. Bir şey yap işte. Bu adam çocuğuna hiç değilse bir babası olduğunu hissettirsin. Tedavisi için dünyanın parası lazım. Savaşın parasından geçtik. Bari çocuğun bir kimliği olsun. Bu kadarını yapsın hiç değilse. Alçak herif. Kimden intikam alıyor anlayamadım. Piç olmanın öcünü kendi çocuğundan alıyor sanki.
Piç mi?
Evet. Annesi fahişeymiş. Bunu doğurup bir yetiştirme yurduna bırakmış. Teşekkürler.
Yusuf, üstüme vazife değil ama bu kız sana fena kesik.
Gerçekten üstüne vazife değil Gökçe.
Tamam be, anladık. Sana kesik olmayan yok ki. Ben de kesileceğim ama vakit bulamıyorum.
Savaş Doğan'ın büyüdüğü yetiştirme yurdunu biliyor muyuz?
Niye sordun?
Biliyor musun?
Evet, öğrendim. Aklından ne geçiyor? Ne düşünüyorsun Yusuf? Aklın başka yerde mi yoksa?
Bak Metin, ağabeyle yüz yüze görüşmek istiyorum. Yaylım ateşe çıkmayı kabul edecektir. Bu onun için mükemmel bir fırsat olur. Bok herif. Oo, Yusuf Bey, hoş geldiniz. Hayırdır?
Gidiyoruz.
Nereye?
Çıkıp biraz dolaşacağız, nereye diye sorma.
<laughs> Ama niçin, ben kötü bir şey yapmadım ki?
Korkma öyle, hadi gel benimle. Gel.
Çocukları hemen toparlayayım, hediyeleri kendiniz verin.
Yo hayır, merasime gerek yok. Sonra siz dağıtırsınız. Zaten çok fazla bir şey yok ortada.
Yo yo, çaylarımızı içelim, birlikte dağıtırız.
Yahya Bey, size bahsettiğim Emel Hanım.
Ya, öyle mi? Geçmiş olsun.
Sağ olun efendim.
Savaş Doğan ilginç bir çocuktu. Suç işlemeye meyilliydi. Doğrusunu isterseniz bana anlattığınız hikaye hiç de öyle sürpriz olmadı.
Al bakalım, bu da senin.
Al bakalım.
Gel bakalım. Sen de almadın mı?
<laughs> Çok güzel.
Gel bakalım. Al canım.
<laughs> Hadi, hadi.
Güle güle kullan. Al bakalım.
<laughs> Hadi bakalım, koş. Buyurun odama çıkalım.
Buyurun. Buyurun geçin.
Niye getirdin beni buraya? Amacın ne?
Geçmişinle yüzleşmek için.
Ne demek oluyor bütün bunlar? Böyle saçmalıklarla kaybedecek vaktim yok benim.
Şşş. Gel buraya Savaş Doğan.
Savaş, yavrum. Beni tanımadın mı?
Yusuf lütfen bu duygu tacirlerinin oyununa gelme.
Duygu taciri ha? Duygu taciri. Yahya Bey görüyorsunuz değil mi?
Savaş'ım lütfen sakin ol. Otur yavrum. Geçmiş günlerin hatırı için lütfen.
Oturalım Savaş. Burada kimse senin kötülüğünü istemiyor.
Yusuf lütfen sen bu oyuna katılma lütfen. Önle bu oyunu.
Bu oyun değil Savaş Doğan.
Kes sesini Gökçe. Bağırıp durma. Bak Savaş Doğan. Amacımız seni küçük düşürmek değil. Belki de sana sempati duyacağız bugün.
Bana acımanızı istemiyorum.
Acımak yanlış kelime Savaş Doğan. Seni anlamak istiyoruz. Belki bir gün dost oluruz, kim bilir.
Bana bunu yapmayın.
Sadece talihsiz bir yavru için burada bu arkadaşlar. Geçmişi hatırlarsın. Beni anneme götür diye bana çok yalvarırdın. Oysa ben içim kan ağlıya ağlıya hep reddederdim seni. Sonra kendin araştırdın, kurcaladın.
Hayır. Yeter. Yeter, duymak istemiyorum. Kapatın bu konuyu. Benden ne istiyorsanız yapacağım, tamam. O kıza... Kızıma sahip çıkacağım.
Savaş Doğan. Bundan sonra sana sadece saygı duymak istiyorum. Sadece saygı.